Müstakim Ahlakı Güzelleştirme İlim ve Kültür Derneği olarak Filistin, Gazze, İnsani Yardım için Mısır, Kahire'deyiz. Burada kardeşlerimiz için erzak kolilerini oluşturduk. Birazdan tırları yüklenecek ve Refah sınır kapısına doğru harekete geçecek. Belki iki gün sonra, belki üç gün sonra Gazze'deki işgal altında olan kardeşlerimizin ellerine inşallah ulaşacak. Üç ayların başlangıcı Regaib Kandili'nde yapmış olduğunuz bu hayırları Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim bir an önce Filistin'in, Gazze'nin düşmüş olduğu bu durumdan kurtulmayı nasip ve müyesser eylesin.